Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde cümle türleri, bir diğer adıyla cümle çeşitlerine bakacağız. Bunlar 4 ana başlık altında incelenir. Neler? Yüklemine göre cümleler, öge dizilişine göre cümleler, anlamına göre cümleler, yapısına göre cümleler. Şimdi yüklemine göre cümleler derken cümlenin yüklemine bakacağız. Yüklem eğer fiilse fiil cümlesi diyoruz. Yüklem isimse isim cümlesi diyoruz. Öge dizilişine göre cümleler ise yüklemin yerine göre adlandırılan cümlelerdir. Eğer yüklem sondaysa o cümle kurallı cümledir. Eğer yüklem sonda değil de ortada ya da baştaysa devrik cümle denir. Eğer cümlede yüklem yoksa, yüklem kullanılmadıysa eksiltili cümle denir. Aynı zamanda eksiltili cümlelerde 3 nokta kullanılır. Anlamına göre cümleler ise olumlu cümle, yani yargı gerçekleştiyse ya da yargı gerçekleşecekse olumlu cümle. Eğer yargı gerçekleşmediyse ya da ortada herhangi bir nesne yoksa olumsuz cümle, durum yoksa. Soru cümlesi ise soru anlamı taşıyan, soru bildiren cümlelerdir. Ünlem cümlesi ise farklı duygulanışları, farklı duyguları, korkma, şaşırma, üzülme, sevinme gibi duyguları ifade eden cümlelerdir. Yapısına göre cümleler ise basit cümle, sadece tek bir fiil varsa, tek bir yüklem varsa basit cümle. Birleşik cümle, bunlar bu arada kendi arasında basit birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle kendi aralarında alt başlıklara ayrılıyor. Bunları tek tek bir diğer dersimizde göreceğiz. Basit cümleye ne demiştik? Tek bir yüklem olacak. Birleşik cümlede birden fazla yüklem olmak zorunda. Birden fazla yargı bildirecek. Sıralı cümle ard arda sıralanan cümlelerdir. Bağlı cümle ise bağlaçlarla birbirine bağlanan cümleler. Haydi şimdi bunları gelip ayrıntılarıyla işleyelim. Şimdi ne demiştik? Cümle türleri 4 başlık altında inceleniyor demiştik. Anlamına göre, yüklemin türüne göre, yüklemin yerine göre, yapısına göre. Anlamına göre nelerdi? Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi, ünlem cümlesi. Anlamına bakıyoruz. Yüklemin türüne bakıyoruz. Yüklemin türüne göre cümleler. İsim cümlesi, fiil cümlesi. Yüklemin yerine bakıyoruz. Nerede kullanılmış? Ortada, başta, sonda. Kurallı cümle, devrik cümle, eksiltili cümle. Yapısına göre ise cümlenin yapısına bakıyoruz. Basit mi, birleşik mi, sıralı mı, bağlı mı? Şimdi yüklemine göre cümlelere bakalım. Fiil, bir diğer adıyla eylem cümlesi. Yüklemi çekimli bir fiilden oluşan cümlelere fiil cümlesi diyoruz. Fiil cümlelerini makmek, mastar ekini kullanarak belirleyebiliriz. Bu ek sadece fiillere gelmekte. O zaman bir sözcüğe makmek ekini getirebiliyorsak o sözcük fiildir.
Bir sözcüğün isim ya da fiil olduğunu anlamak için o sözcüğün yapım eki almış son haline bakmalıyız. Yani sözcüğün köküne değil, sözcüğün gövdesine bakacağız. Örnekleri görüyorsunuz. 4 tane örnek var. Yüklemleri belirlemiştik. Mesela uzanıverdim, açıklayamamıştı, inceltebilirsiniz, katıyor. Şimdi bunlar yüklemler. Aynı zamanda fark ettik. Mesela uzanıvermek, açıklayamamak, inceltebilmek ve katmak. Bunların fiil olduğunu görüyoruz. O yüzden bu cümlelere ne diyoruz? Fiil cümlesi diyoruz. Bu arada cümle türlerini, cümle çeşitlerini yapabilmeniz için cümlenin ögeleri konusuna vakıf olmanız lazım. Bu konuyu iyi yapabilmeniz lazım. Eğer yüklemi bulamazsanız bu konuyu yapamazsınız. O yüzden ne yapalım? Cümlenin ögeleri konusuna da bakalım. Fiilimsilerin yüklem olduğu cümleler fiil cümlesi değil, isim cümlesi olarak kabul edilir. Bu önemli. Fiilimsiler fiile benzeyen neydi fiilimsiler arkadaşlar? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Bu konuların hepsi benim sayfamda var. Fakat fiilden isim yapma ekleri alarak artık isim soylu olan sözcüklerdir bunlar. Fiilimsiler ek fiil olan idi, imiş, ise eklerini alarak cümlede yüklem görevini üstlenebilirler. Görüyorsunuz mesela dolaşmaktı yüklem, ölürcesineydi yüklem. Bunlar fiilimsi olduğu için bunlara isim cümlesi diyoruz. Madem fiilimsilerin yüklem olduğu cümlelere isim cümlesi diyoruz, o zaman bakalım isim cümlelerine. İsim veya isim soylu sözcüklerin idi, imiş, ise veya dir ek fiillerini alarak yüklem görevini üstlenmiş cümlelerdir demiştik. Yani isim olan ya da isim soylu sözcükler, isim soylu sözcük derken sıfatları, zamirleri, edatları, fiilimsileri kastediyoruz arkadaşlar. Onlar idi, imiş, ise ve dir ek fiillerini alarak yüklem olarak kullanılırlar. O yüzden yüklem olarak kullanıldığında ise o cümlelere ne diyoruz? İsim cümlesi diyoruz. Örnekleri görüyorsunuz. Öğretmen imiş, sizin imiş, vakit çok geç, yürümektir. Bunlar arkadaşlar yüklemleri isim olduğu için isim cümlesi. Bu arada direkt yükleme bakmıyoruz. Cümlenin tamamını okumamız lazım. Çünkü bir sözcük hem fiil hem de isim olarak kullanabilmekte. Mesela artık vakit çok geç dediğimde buradaki isim cümlesi. Ama sen buradan çabuk geç dersem buradaki isim cümlesi, fiil cümlesi olur. Bunlara dikkat edelim. Şimdi öge dizilişine göre cümleler bakacağız. Yani yüklemin yerine göre cümleler.
Başlayalım. Kurallı, bir diğer adıyla düz cümle. Yüklemi sonda olan cümlelere kurallı cümle diyoruz. Yani baktığınızda cümleye yüklemi sonda kullanıldıysa onlara ne diyoruz? Kurallı ya da düz cümle diyoruz. Örnekleri görüyorsunuz zaten ekranda. Yüklemlerin hepsi sonda kullanılmış. Hepsi kurallı cümle örnekleri. Devrik cümle var bir de. Bir diğer adı kuralsız cümle. Yani diğerinin tam tersi. Yüklemi cümlenin sonunda bulunmayan cümlelerdir. Bu tür cümlelerde yüklem ya başta kullanılır ya da cümlenin ortasında kullanılır. Yani sona baktığınızda yüklem sonda değilse, cümlenin başında ya da ortalarındaysa bu cümleye arkadaşlar devrik cümle diyoruz, kuralsız cümle diyoruz. Mesela örneklerden bir tanesini okuyalım. Doğmuyor güneş artık şöyle gönlümce. Doğmuyor başta kullanılmış. Mesela göçebeler buraya kurarmış çadırlarını, kurarmış derken ortada kullanılmış. O yüzden bunlar devrik cümle. Geçelim eksiltili cümleye. Ne demiştik? Yüklemi olmayan cümlelere eksiltili cümle denir. Eksiltili cümlelerde yüklem olmadığı için anlam tamamlanmamıştır. Okuyucunun zihninde tamamlaması beklenen cümlelerdir aynı zamanda bunlar. Bu tür cümlelerin sonunda 3 nokta bulunur. Yani tamamlanmamış cümle demek 3 noktanın kullanılması. Günün sonunda bir çay molası, önümüzde göz alabildiğine bir kumsal vesaire örnekleri aktarabilirsiniz. Şimdi bakalım anlamlarına göre cümleler. Anlamına göre bakacağız cümlenin. Olumlu cümle herhangi bir eylemin yapıldığını veya yargının gerçekleşeceğini ve gerçekleştiğini anlatan cümlelere olumlu cümle denir. İsim cümlesinde ise sözü edilen kavramın bulunduğunu, var olduğunu, bahsedilen şekilde olduğunu bildiren cümlelerdir. Yani biz şeye bakacağız, bizi etkileyip etkilememe durumuna bakmayacağız. Sadece yargıya bakacağız. Yargı gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi? Eğer yargı gerçekleştiyse olumlu cümle diyeceğiz. Dikkat edelim. Bir insanı etkileyip etkilememe durumuna bakmayacağız. Kendimize göre yorumlamayacağız. Mesela dün arkadaşımın babası öldü dediğimde ölmek fiili gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. O yüzden ne diyoruz? Olumlu cümle diyoruz buna. Bunlara dikkat edelim. Kırtasiyeden kalem aldı. Alınmış kalem. Arkadaşına güzel bir mektup yazdı. Yazılmış. Geçen hafta dedesi vefat etmiş. Eylem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. O yüzden olumlu cümle. Arkadaşım bugün kaza yapmış. Yine eylem gerçekleşmiş. O yüzden dikkat edelim. Bunlara olumlu cümle diyoruz.
Şimdi bir de olumsuz cümleye bakalım. Eylemin yapılmadığını, sözü edilen yargının bulunmadığını, gerçekleşmediğini anlatan eylemlere olumsuz cümle diyoruz. Yargı gerçekleşmemiş olacak. Eylem cümlesinde olumsuzluk eklerinden mame ve maz mez ekleri kullanılır. İsim cümlelerinde ise olumsuz sözcükler olan, yani olumsuz anlam katan değil ve yok sözcükleri ve sız siz ekleri kullanılır. Bu ekleri gördüğümüzde o cümlelere olumsuz cümle diyeceğiz. Yine söylediğim gibi bizi etkileyip etkilememe durumuna bakmıyoruz. Sadece yargıya bakıyoruz. Yargı gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi? Eğer gerçekleşmediyse o cümleye olumsuz cümle diyoruz. Veli toplantısına kimse katılmadı. Mame olumsuzluk ekini görüyoruz. Sokaklar bugün kalabalık değildi. Değil olumsuzluk sözcüğü var. Soruların hepsini çözebilen yok. Yok sözcüğü. Göz alabildiğine uzanan bu tarlalar verimsizdi. Siz olumsuzluk eki. Binanın bu dairesi hiç ışık almıyor. Yine mame olumsuzluk eki. Dikkat edelim lütfen. Şimdi bakalım. Mesela olumsuz cümleye şöyle örnek de veririz. Bugün kaza yapmadı. Bu da olumsuz cümle. Neden? Eylem gerçekleşmemiş ona göre. Anlamca olumsuz, yapıca olumlu cümle var. Bazı cümleler olumsuzluk ifade eden ek ya da sözcük almadığı halde olumsuz anlam taşıyabilir. Yani olumsuzluk bildiren sözcük ya da ekleri almayacak ama anlamca olumsuz görünecek. Böyle cümlelere ne diyeceğiz? Yapıca olumlu, anlamca olumsuz cümle. Bakalım şimdi örneklere. Senden ayrı kalmaya dayanacak gücüm var mı? Aslında gücüm yok diyor, değil mi? Yani anlamca olumsuz. Ama baktığımızda cümle yapıca olumlu gibi görünüyor. Mazisi yıkık milletin atisi olur mu diyor. Olmaz demek istiyor burada. Bu kadar eşyayı almaya para mı yeter? Yetmez anlamı. Aslında olumlu gibi görünüyor, değil mi? İlk bakışta olumlu gibi göründüğü için yapıca olumlu cümle diyeceğiz. Ama okuduktan sonra anlıyoruz ki kastedilen olumsuz anlam. Yani mame ekini getirebileceğimiz değil ya da yok sözcüklerini getirebileceğimiz cümleler çıkıyor okuduğumuzda. O yüzden anlamca olumsuz diyeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi anlamca olumlu, yapıca olumsuz cümlelere bakalım. Bunlar da anlamca olumlu olacak ama ilk bakışta baktığınızda cümle olumsuz gibi görünecek. Yapısı önemli. Bazı cümleler olumsuzluk ifade eden ek ya da sözcük aldığı halde olumlu anlam taşıyabilir.
Bu böyle cümlelere ne diyoruz? Yapıca olumsuz, yani biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümle diyoruz. O yüzden bunların cümlelerin tamamını okumak önemli. Sen yemek yaparsın da ben hiç beğenmez miyim? Aslında anlam ne burada? Olumsuz değil, değil mi? Beğenirim anlamı var. O yüzden anlamca olumlu. Neden böyle davrandığını anlamıyor değilim derken aslında olumsuz gibi görünüyor. Biçimce olumsuz ama anlam anlıyorum anlamında kullanıldığı için anlamca olumlu. Çocuklarının okumasını istemiyor değildi. Yani istiyordu. Anlamca olumlu, biçimce olumsuz. Cezaya çarptırılanlar suçsuz değildiler. Yani suçluydular demek istiyor. Yapıca olumsuz, anlamca olumlu. Geçelim şimdi soru cümlesine. En basit bence içinde soru eki ya da soru sözcüklerinden biri bulunan ve soru anlamı taşıyan cümleler. Soru cümleleri işte, yani soru sözcüklerini gördüğünüzde bir de cümlenin anlamı soru anlamı taşıyorsa o cümlelere soru cümlesi diyoruz. Sınav kaçta başlayacak mesela? Bu soruyu kim çözebilir? Neden sen de bizimle yarınki geziye katılmıyorsun? Sınavdaki soruların kaçını cevaplayabildin şeklinde örnekleri arttırabiliriz. Bu arada gerçek soru cümlesi ve sözde soru cümlesi var. Gerçek soru cümlesi az önce okuduğumuz örnekler. Cevap almak amacı taşıyan soru cümleleri bunlar. Mesela izne ayrıldıktan sonra seni aradı mı? Cevap bekliyor değil mi? Hangi yoldan gideceksiniz? Ya da gizli yürütülecek olan bu görevin başına kim getirilecek şeklinde örnekleri sizler de arttırabilirsiniz. Gerçekten soru anlamı ifade eden cümleler bunlar. Bir de sözde soru cümlesi var. Ona bakarım. Kuruluşuna göre soru soruyormuş gibi görünen ancak cümledeki soru sözcüğüne rağmen herhangi bir cevap beklemeyen, bu önemli, cevabı kendi içinde gizli olan soru cümleleridir. Bu cümleler vurgu ve tonlamanın da yardımıyla bir duyguyu, herhangi bir duyguyu anlatmak için kullanılır. Amaç soru sormak ya da amaç cevap almak değildir burada. Ocağı söndürdüm mü acaba mesela kuşku ifade ediyor. Bir kahve daha alabilir miyim? Rica. Senin gibi bir insanı kim reddeder? Şaşkınlık yine. Bu kadar kolay soruyu nasıl çözememişim? Üzüntü. Doğum gününü hiç unutur muyum? Kesinlik. Bunlar cümleleri tek tek siz de arttırabilirsiniz. Günlük hayatta da kullanılıyor zaten. Okuduğunuzda fark ettiyseniz cevap bekleyen sorular değil. O yüzden bu tür sorulara ne diyoruz? Sözde soru cümlesi diyoruz bu tür cümlelere. Geçelim ünlem cümlesi. Ünlem cümleleri sevinç, üzüntü, korku, keder, şaşkınlık, acıma, kızgınlık, Hüzün, hayıflanma, coşkunluk, tehdit bunları arttırabilirsiniz ve benzeri duyguları vurgu, tonlama ve bazı kelimelerin de yardımıyla etkili şekilde ifade etmeye yarayan cümlelerdir. Aynı zamanda seslenme cümleleri de ünlem cümlesi olarak adlandırılabilmekteydi. Neydi o ses öyle? Harika bir fikir geldi aklıma. Of, yine başıma ağrı girdi. Hey, inşaat alanına dikkat et tarzında örnekleri arttırabilirsiniz. Bu şekilde bir diğer dersimizde cümle türlerine, cümle çeşitlerine devam edeceğiz. Şimdiden başarılar.